Burada bir fotoğraf görüyorum. Ne fotoğrafı?
Ondan nişan resmimiz bu. Nişan on altı sene önceki halim. Tabii ki bu.
on altı sene önceki halin.
Evet, oradaki ama o zaman
Bu resmi bu resimden yola çıkarak yapalım diye değil, değil mi?
yok, hayır tabii ki ama o zamanlar o güzeldi.
<laughs> Tamam. Evet, o zamanlar oydu çünkü burada maşallah.
Burada eşimin dediği gibi yaptım saçımı, makyajımı.
Tamam. Ya bir şey sorabilir miyim? Neden bu kadar çok eşin isteklerini yapıyorsun?
Eşimi çok seviyorum.
Peki o kadar mı hani kendi...
Çünkü çok aşığız birbirimize. Bak on altı sene geçmiş. Biz hala ilk günkü gibi e, ayrılmaz <laughs> yapışık ikizler gibiyiz.
Ya bak aşk çok güzel bir şey, sevgi çok güzel bir şey ama hani böyle kendi istediklerin değil de sadece eşin istedikleri mi?
Evet.
Mesela kırmızı ruju diyorsun ki ben kendime yakıştırdım ama eşim beğenmedi.
Eşim beğenmediyse sürmem.
Ona rağmen kullanmaz mısın?
Sürmem.
Gerçekten mi?
Aynen sürmem.
Kendi isteklerin çok önemli değil o zaman.
Yani onun çünkü yan yanayız çünkü onun beğenmesi benim için daha önemli.
Bence biraz açıktan koyu doğru gitmeli, bir smoky eye tarzında yapalım. Çok tam bir smoky eye değil ama koyu tonlara kullanayım. E, peki hangi ton istiyorsun? Var mı kafanda? Yani evet, dudağını kırmızı istedin. Sen de zaten makyözsün. Nasıl olması gerektiğini biliyorsun. E, hangi tonu görmek istersin gözlerinde?
Mesela şu ortalar kahve, şuralar siyah gölgeli olabilir.
Gözler yoğun plan olacak, böyle siyahlı koyu tonlar. Dudakta bundan bir ton üstü belki güzel olur diye düşünüyorum. Bunun altında
Aynen, dudağı birazcık o zaman öldüreyim. Tamam, gözlerini ön plana koyayım, kirpik takayım.
Aynen. Onlar Evet.
Aynen, bugün tenini de güzel yapalım.
Zaten yirmi beş dakika var, ancak gözler hallederiz.
Saçın çok güzel olmuş. Aynen.
Yüzüne bugün kontür çalışması yapmak istiyorum. Şimdi ben e, gelin ve nişan e, makyajlarında daha çok e, sadelik, doğallık. E, artık günümüzde de zaten trendler, iki bin on dokuzun trendleri bunlar. E, sadece anlamlı gözler, dudak ön planda yapmaya çalışıyorum. Yani e, uygulamak, öyle çalışmak istiyorum. E, başlayalım o zaman.
Tamam, dünkü eyelinerımdan.
Dünkü eyeliner'ı kısa bıraktık.
Evet.
Ee,
Yani şuradan istiyorum.
Şimdi şöyle bir şey var. E, bütün kirpik takacağım için e, çok ince çekerim.
Tamam.
Başlarını çok ince çekerim.
Şuralarına çok ince, okey.
Evet. E, çünkü kirpik bu sefer kirpik dibi belli olacak. E, uygulamayı o şekilde yapmak zorundayım yani.
Kırmızıyla hangi tonu zor kullanıyoruz?
Saçı da saçıyla kırmızının uyumu zaten yok.
O saçın rengini nasıl tarif ediyoruz tam?
Biz onu bakır diyoruz aslında.
Bakır mı?
Koyu bakır.
Koyu bakır. Koyu bakırla kırmızı.
Çok fazla zaten. O yüzden e, orada biraz renkleri kullanması çok kritik.
Ne renkler kullanılmalı? Kırmızı ve bakır gibi bir...
dudakta kesinlikle nude olmak zorunda. Bir belki çok hafif bir e, dudak kalemiyle renklendirip gloss sürmek zorunda. Orada birazcık fümeler hafif ama göz dibine çalışacak. Başka fazla abartılı bir şey çok fazla beklemiyorum. Birazcık hafif parıltılı şampanya renklerine gitmesi gerekiyor. Aynı şekilde orada boğazda o kadar büyük bir detay var ki ruju eğer renkli seçerse e, çok çok abartı duracak. Göze, yani şu arayı boş bırakması lazım. Göze odaklanması lazım. İnşallah öyle yapar diye düşünüyorum.
Pelin, iki bin on dokuz nişan makyaj trendleri.
Heh.
Biliyor musun?
Ee, ışıltılı.
Evet.
Ee, yani yine highlight olsun. Ya birazcık aslında nişan makyajı göreceli bir şey. Ee, düğün makyajıyla da birazcık benziyor. Sadece bir tık üstü.
Daha yoğun diyorsun yani.
Daha yoğun, evet. Ya düğün makyajına nazaran daha yoğun. Ya kalıcılığı da çok önemli. Cilt iyi kapatılması gerekiyor. Çünkü yine uzun bir gün olduğu için.
Peki renk tonları olarak?
Renk tonları da ya yine şeftaliler çok moda zaten.
Hı hı.
Ee, yine smokiler, jet eyelinerlar tekrar geri geldi.
Belirgin eyeliner diyorsun.
Evet.
Ceyda'cığım, e, sen e, daha dün geldin.
Canımcığım.
Burada makyöz olarak bulunuyorum ama e, çok iyi bir de kuaförüm. İşimi de çok...
Keşke sadece kuaför olarak kalsaydın.
Gerçekten mi?
Gerçekten söylüyorum.
Yapamıyorum yani makyaj, öyle mi?
Yani yapamıyorsun demeyelim. Saçta daha iyi olduğunu iddia ediyorsun. Keşke saçla katılsaydın. Biz de iddianı görürdük.
Canım benim, saçta kendimi zaten ispatladım.
Ben görmedim ama.
Allah'ıma bin şükürler olsun. Ee, çok iyi yerlere geldiğimi düşünüyorum.
Ben görmedim ama sen kendin söylüyorsun.
Çünkü her zaman azimle, azimle çalışan, öğrenmekten bıkmayan, her zaman yeni şeyler öğrenmeye açık olan insanlar her zaman iyi yerlere gelirler.
Herkes kendine göre çok iyi bir yerde. O zaman niye söylüyorsun ben saçta kendimi kanıtladım diye?
Ben küçükten şöyle söyleyeyim, tabii ki de kanıtladım.
O zaman demek ki öğrenmeye kapalısın. Eğer ben kendimi kanıtladım, olay bitti diyorsan o yanlış.
Öyle bir şey yok. Ben sen dinlemiyorsun. İlk önce dinle beni. Ben öğrenmeye açığım. Büyük küçük herkesten her şeyi öğrenebilirim. Her şeyi öğrenebilirim.
Tamam, ben öğretmeye varım.
Evet kızlar, nişanlılar, e, nişanlılar yani hani makyajında sade mi olmalı sizce, abartılı mı?
Şöyle söyleyeyim, sade mi derken kişiye göre değişiyor tabii ki de bu yani. Ama ee, nişanı diye de e, boya küpüne düşmemesi gerekiyor bence. E, daha anlamlı olması gerekiyor. Dediğim gibi, deminden de dediğim gibi yıllar sonra o fotoğraflarına baktığı zaman bambaşka birini görmemesi gerekiyor fotoğraflarda.
Ama nişan birazcık daha iddiayı kabul ediyor değil mi?
Tabii ki de kabul ediyor. Yani gelinin etmediğini ediyor. Çünkü gelinde kesinlikle ben
Yani tabii şimdi kişiye gelin yok, evet. Yani gelinde daha soft, daha sade çalışabiliyoruz.
Bence sen daha şanslısın Dilek'ten.
Bence de. Onu, onun
Çünkü senin modelin makyöz olduğu için sana daha çok yardımcı olur.
aynen öyle ve senin yüzün daha güzel. Onu e, sadece e, hani bir duruşu var hani fiziğinden kaynaklı.
Derece alamayan bir model.
<laughs> O konulara çok girmeyelim yukarıya. Ama senin yüzün gerçekten hepsinden çok daha güzel. Zaten gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim.
İzmir'in kızları güzel değil mi?
Evet. Ama benim kadar değil. <laughs> Bu çok egolu diyecekler bana kesin.
Egolu musun?
Ben egolu olduğumu düşünmüyorum ama çevremdekiler öyle olduğumu düşünüyorlar. Eşim de megaloman olduğumu söylüyor. Ben hiç katılmıyorum hiçbirine.
Aslında kıyafette de yani kullandığı renk çok kırmızı değil, çok parlak bir pem, e, kırmızı olmadığı için ama aynı alt tonlarda. O yüzden aşırı güzel olmuş. Yani şu an arası o kadar güzel olmayabilirdi.
Son yedi dakika.
Yedi mi?
Son yedi.
Sedacığım, gene aynı makyajı mı yapıyorsun?
Efendim? Ha şey evet Dilek, yine aynı makyajı yapıyorum.
Yine mi mor renk?
Oradan mor gibi mi gözüküyor?
Ne bileyim koyu böyle bir şey gözüküyor yani. Mor mu?
Açık yapsam dert, koyu yapsam dert.
Ama hep mor yani.
Yalnız orada mor yok ki. Morun M'si yok.
Artık seni yollamadan bir değişik makyajını görmek Allah bana nasip etsin.
Elenmeden değil mi?
Evet. Çok istiyorum gerçekten ya.
Sen gerçekleri söylersen
Şey yapacağım. Program başlamadan önce bir makyaj yapacağım. Senin eline de fırçayı vereceğim. Bunu diyeceğim Seda yaptı. İnsanlar da görsün.
beni izleyenler senin yaptığın makyajı benim yapmadığımı anlarlar zaten. Ben burada makyaj yaptıktan sonra benim salonda işlerim arttı biliyor musun?
Tabii ki de artar. Reklamın iyisi kötüsü olur mu?
Kötü iş yap, yapsam gelirler mi peki? Sen gider misin?
Vallahi canım benim diyorum ya.
Gitmezsin. Hiçbir kadın gitmez.
Ee,
Demek ki ben burada iyi işler çıkartıyorum ki bana geliyorlar.
tabii ki de her malın alıcısı vardır.
Üç dakika kalmış.
Ay ödümü kopardım.
Ödümü kopardınız.
Çok korktum.
Rujlar sürüldü mü? Eyelinerlar tamam mı? Nişana gelinler hazır mı? Beş, dört, üç, iki, bir. Bırak fırçaları.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.